Evet. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde durmakta olan üç M kütleli eğik düzlemin üzerindeki M kütleli cisim şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Eğik düzlem sürtünmesi olduğuna göre cisim eğik düzlemin alt ucuna ininceye kadar eğik düzlemin yatayda aldığı yol ne olur? Şimdi öncelikle şöyle düşünüyorum. Bu M kütleli cisim şuraya geldiğinde sahip olduğu hıza V desem. Bu sahip olduğu V hızı eğik düzleme göre. Peki bu V hızının bir yatay bir de düşey hızı vardır. Düşey bileşeni. V X, V Y. Burada V Y'yi kullanmayacağım momentumun korumunda. Çünkü düşeydeki hız değişiminin harekete bir etkisi yok. Yataydaki hız değişimi V X olarak kabul ediyorum ve bu hız değişimine göre sonuca gideceğim. Peki ee, bu eğik düzleme göre hız. Bu esnada eğik düzleminde hız kazandığını düşüneyim. Bu eğik düzlemin kazandığı hız olsun. Eğik düzlemin yere göre kazandığı hız. Bakın momentumun korunumunu şöyle yazabilirim. P önce eşittir P sonra. Bakıyorum şimdi. Başlangıçta hareketsiz sıfır eşittir. Son hızı e, M kütleli cisim için momentumu yazacak olursam V X hızını kazandı. Ama bu eğik düzleme göre. E, eğik düzlem de bu esnada hız kazandığı için V X artı U diyorum. Artı eğik düzlemin kazandığı momentum üç M çarpı U. Buradan parantezi açarsam M çarpı V X artı M çarpı U üç M çarpı U. Buradan eksi M V X eşittir dört M U çıkar. M'ler gitti. U eksi V X bölü dört. Bunun anlamı şu. Benim M kütleli cismim sola doğru X hızını kazandığında e, tabii eğik düzleme göre eğik düzlemimde sağa doğru V X bölü dört kadar yol alır. Şey, pardon, hız kazanır. Peki buradan e, şimdi şu M kütleli cismi düşünürsem <clears throat> şurası iki H, şurası e, H olarak verilmiş. Şurada aldığı yol şuraya X desem. Benzerlikten X'i D cinsinden bulalım. X bölü D eşittir iki H bölü üç H. Buradan X'imiz bakıyorum iki bölü üç D'ye eşit olur.
Bizim x'imiz şurası iki D bölü üç. Yani bunun anlamı şudur. E, M kütleli cisim M yatayda Vx hızıyla şurayı silebilirsem Vx hızıyla ne kadar? iki bölü üç D kadar yol aldı. Peki benim eğik düzlemim, eğik düzlemin hızı, eğik düzlem Vx bölü dört kadar hızı var. Aynı sürede ne kadar yol alacak? E, orantısı olarak bakacak olursak bunun alacağı yolda D bölü altı olmuş olur. Evet, geldik bir sonraki sorumuz. Bir cisme ait momentum zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin kütlesi iki kilogram olduğuna göre sıfır dört saniye aralığında, zaman aralığında yer değiştirmesinin büyüklüğü ne olur? Ee, bakıyorum şimdi bu momentum zaman grafiği. Momentumun formülü P eşittir M çarpı V idi. Peki benim kütlem iki. Dolayısıyla şuradaki momentumu sekiz eşittir iki çarpı V bir desem buradaki hıza. V bir buradan dört metre bölü saniye çıkar. Şurası dört. Peki geldim. Şuradaki momentumu P iki olarak düşünsem dört eşittir iki çarpı V iki. E, V iki buradan iki metre bölü saniye. Şurası da iki. Bunu hız zaman grafiği olarak düşünsem ilk hızım dört, son hızım iki. E, hız zaman grafiğinde alan yer değiştirmeyi verir. E, yamuğun alanı uzun kenar dört, kısa kenar iki. dört artı iki çarpı şurası yükseklik olarak kabul edeceğim yer dört bölü iki. Sadeleştirdim. iki, on iki metre olarak çıkar.